Selamun Aleyküm arkadaşlar. Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah çok şükür bizler de iyiyiz.
Selamünaleyküm canlarım. Hoş geldiniz Anaoğul kanalımıza. Sefalar getirdiniz evimize, barkımıza. Huzur getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Vallahi biz de iyiyiz elhamdülillah. Kalktık. Bu arada saat on bir. Kahvaltımı yaptık Halil amcanızla. Ee, dünya ben şeye gittiydim. Özlem kızımın torununun yaş günü vardı. Oraya gittiydim. Özlem kızım da bana cacık getirmiş evvelsi gün. Öyle duruyordu poşette. Anne pişirdiği getirmiş. Poşette durup bakıyor. Şimdi ise ben onu ayıtlayayım. Oturdum. Daha her işim duruyor. Pasanın içine oturdum. Ben bunu ayıtlıyorum canlarım. Soba yakacağım, yıkayacağım bunu. İyice bir ıslatayım, yıkayayım. Birazını pişireyim, kavurayım, yiyelim. Fazla gelirse onu da poşetine dolaba atacağım. Ben gidemem, Özlem gitmiş sağ olsun. Ana şunu da sen pişirdiği getirdi evvelsi gün. Ben onu ayıtlayayım, kuzularım. Sizler ne edip ne yaparsınız? Kahvaltıları yaptınız mı? Belki daha yapmadınız. Yapanınız da var, yapmayanınız da. Bu okul ne yok? Okulcu olanlar da azıcık rahat etsin, istirahat etsin. Orta pek soğuk. Vallahi bizim burada sanki kar geliyor. O biçim yağıyor. Maşallah beş on gündür iyi yağmur yağıyor. Sevişliyiz. Damlamına şükür. Kurban olduğum Allah'ım yağmurumuzu veriyor, yaşımızı veriyor. İşte bize aciz kullarına. Soba yakacağım. Onun için ben de bunu kalktım. Kahvaltıyı kaldırınca bunun başına oturdum canlarım. Vallahi bu güzel olur bunun cacığı. Sirkendirik biz buna esasında sirken cacığı. Halale çamurlu pişirmiş Özlem. Hususu ben de gider toplardım. Öyle dolap ne yok ya pişirmeye. Getirir pişirirdik, iyi olurdu. Hele çoluk çocuk olan yere daha çok güzel tatlı gidiyor kalabalıkta.
Halil amcanız bunu hiç sevmezdi hiçbir zamanlar. Şu tarafta böyle pişiriyorum, ocağım var. Öte tarafımızda. O da geldi oturdu. Biz getirdim bir ekmek getirdi. Babana cacık duruyorum dedim çocuklar. Ben yemem dedi. Neyse getir bakayım bir dedim. Yarım ekmek getirdi çocuklar. Diyor, yedi. Biliyor musun lan? Yedi. Bir diğer dürdüm ya. Başladı.
Tatlı olmuş.
He, hiç yemezdi. Hiç cacık neymiş dirdi böyle. Ama bir dürdüm ikinciye yine istedi. Güzel olur, tatlı olur işte. Onun için ben de ayıtlayayım. Dün ayıtlayamadım. Bugün dedim ev barkı görmeden bunu ortadan kaldırayım. Ondan sonra da daha evim barkım görülecek duruyor. İşte bizlerde durumlar böyle. Başka bir yere gidemiyor. Başka bir şey çekemiyor. Ne olursa ondan çekmek istiyorum ıcık ıcık. Sizler de bakıyor musunuz, bakmıyor musunuz bilmiyorum. Eğer kun size dedim işte misafirim gelecek. Kur'an'a biriktiğimiz kadınlar diye. Vallahi şey ettim, pek şey etmedi, ben de çekmedim. Öylece kaldı.
Canım o zaman razı olmazlar.
He. Ondan beri de videonu çekmiyordum. Şimdi de bunu da çekmeyeceği dedi Halil amcanız getirdim. Hayacık çekelim yine. Üstüne de başka yerden tamamlarız dedim. Onun için beş on dakika çekelim buradan. Sizlere gösterelim. Cacıya gitmiyorsam da cacığım ayağıma gelmiş. Getirmiş. Allah razı olsun. Ta uzaklara gitmiş Özlem de düşürmeye. Gayrı kiminle gittiyse. Halbuki Özlem'in evinin ardında da var. Dün şöyle çıktım da baktıydım. Cacık var o arada arka yanında evinin. Bu da iyi iyi. Ta uzaklara gitmiş ona. Burayı görmedi mi? Yoksa bir oralara mı gideyim dedi bu uzaklara.
Belki de görmemiştir canım.
Görmez olur mu? Kapı açmış.
Ötekiler de gelince hanım yanda
Kapı açmışlar o yandan, dün ben de dünü gördüm. Mandıradan öte yanına kapı açılmış.
kapıyı açmış da kapıyı da almış gelmiş.
Takmış.
Kötüymüş. Kötülerini atıyorum, iyilerini ayıtlıyorum. Şu zaten bize çok olur da hepsini ayıtlayın. Bir pişirimini alayım dediğim gibi bir de kalırsa dolaba atayım. Kalmazsa ne yapayım? Kalır yine de poşet.
Kalır canım ne bir sürü cacık ya.
Ee, bizim yiyeceğimiz. Şimdi bunu biz haşlarım. Bunu siz haşlıyorsunuz diyorsunuz da haşlamayınca olmaz. Haşlar, kıyıp ne etmez. Bunu haşlarız biz. Ondan sonra sıkarık. İyice suyunu böyle sıkarık elimizle. Şöyle topak ederek. Bize şöyle iki topak olsa kavurmamıza yeter. Yumurta gibi. Bal yiyen baldan olsan işte bir yiyin, bir canını isterken de yiyivereceğim tamam. Ne bakalım nasıl büyümüş. Bu hep şeyin tarlalarından. Kulaç tarafının toprağına kıpkırmızı.
Pancar tarlası mı ne bileyim ben.
Şeymiş pancarda değil.
Patates mi?
Bu ne adı tarlası?
Ayçiçeği tarlası.
Ee, çok diyor de ucu bucağı görünmüyor. Bir tarla oralarda.
Oralarda ot da olur kız.
Oraların, oraları yok olur yeme otu.
Ha, ot da olur vallahi.
Vallahi oralar her şey.
Vesairin olacak. Bir saatte vallahi poşetleri şiş, doldurun gelin.
Oralar pek şey kuvvetli bir tarla. Büyük, kuvvetli, bizim bu yanda o kadar yok. Tarım tarlaları iyi.
Bizim bu yanda ne var da ya? Bizim bu yanda tarlanın hemen girdin mi bu sonu geliyor yani ya iki dönüm ya beş dönüm.
Yok. Ee, o yana.
Oralar on beş, yirmi, otuz.
Bak hele. Mesela şu buna.
Marul gibi olmuş. Bak hele bir şey o.
Aynı şeye bağ gibi. Ispanak.
Ispanak bağı gibi büyümüş.
Ispanağın cacığı da iyi olur da bu ondan tatlı olur. Ispanakın ileri pişirdim iyiydi kendimize göre yedik de bu ondan tatlı olur. O şöyle biraz kekremsi oluyor. Bu iyi oluyor. Kanatlarına bakarak ayıtlayayım ben bunları. Bu, bu akşam ancak ıslanır. Pek çamur. Leğen getirelim aşağıdan. İçine ıslatayım. Anam. Buna bak çamurdan insan şey.
Bu pişmez o. Değil mi?
Bu on pişmezse yarın pişer.
Bu yarın pişir, yarın pişir canım.
Allah'ın bunu yarın da var.
Bugün ıslatacağım, şu diyeceğim de bir
Ee, bu ıslanmayınca yenilmez. Şu yanına ileyene ıslatayım. İyice ıslansın bakalım.
pek çamurluyu da şey etme ya, yapışık şeyi çamuru. <clears throat>
Gitmeye kanatları iyi.
Yağıyor mu?
Hmm.
Bayağı yine çiziyor. Yağsın bakalım aman yağmadı yağmadı diye kuva çıktılar. Yağmur yok, yaş yok, yağmur yok. Karsa yağmadı bir yıl. Ne verirsen Rabbim verir. Bir bakar taşar döker. Taşırlar dökülür Allah'ın verdiği. Ne bak. Öylece basmış Özlem. Yormuş yormuş poşete. Teliz mi düşürmüş Özlem? Yer onlar. Özlem de oldum bize, bize vermeyince o gözüne uyku gelmez. Ta getirmiş. Niye sesin çıkmıyor?
Dinliyorum.
Beni mi dinliyor?
Hmm.
Ay, ah.
Aferin de aldık bak.
Beni dinliyormuş canlarım.
He. Hatice teyzeniz konuşuyor, ben dinliyorum.
Sen uyku, uyukluğun mu dinliyorsun?
Hem çeki yok uyuklamıyorum. He. Uyuklasam elimden telefon düşer.
<laughs> Ne bileyim. Hiç sesin seden gelmiyor.
Uyuklasam <laughs> elimden düşer vallahi de.
Bir de yok da bir de sen, sen konuş bari be. Senin anan yok muydu? Senin anan bunu pişirmez miydi? Senin anan...
Benim anam vardı canım. Benim anam elli yıl oldu.
Hiç mi senin anan gelmiş geçmiş yok yediğiniz içtiğiniz çocuk?
Ee,
Hiç mi sen aban bir şeyine pişirip de güzel güzel yedirmedi? Hiç mi şey bilmedi?
yedirdi, yedirdi.
Diye demeyeyim ki benim anam da yapardı, bulurdu. Ya bu şunu iyi, hoşlanırdı değil mi oğlum?
Benim ana da, ana da pişirirdi canım da.
Ha, al, Hatice dedi bu da değil.
Hatice dedin de ye, ye, senin anan yok mu diyorsun. Ben, benim anam, benim anam mev, gideli elli sene oldu.
Hani bir de sen ne olandan di bağlım diyorum ne? Ne süzülüyor? Gitmeden evvel
Ha, gitmeden evvel de gitmezdi kız o.
neler yapardı, neleri severdiniz, nelerle iyi.
Bizler mi? Bizler biz, bizlere ama yedirme mi yarışacak canım.
Annen neler yedirirdi size bir. Ya yarışma değil bu. Mesela çocukluğunda yaptığın anam, işte insana bir şey gibi şey diyor. Ben anamın yaptığını, pişirdiğini ince hayalime, önüme geliyor gözümün.
Sen de vardın o zaman evimizde.
Ya ben o ayrı, o ayrı.
Ha, ne vardı, ne yedirirdi bize.
Benim geldiğimde ben bir gelinim tabii her şey.
Gelinsin de biz yedirirdi.
Senin çocukluğunuzda size ne yedirdi?
Ben çocuk, e?
Ne yapardı mesela çocukluğunuzda diyorum.
Niye bileyim ben unuttum gitti.
Hiç sesin çıkmıyor.
Unuttum gitti çocukluktan.
Araz gibi dinliyorsun beni.
Dini o.
İyi dinle.
Biz fakir idik. Biz her şeyi yerdik, pişirirdik.
Biz zengin miyik ya, biz de fakirik ya.
Neyse işte benim anam dokuz çocuk.
Allah Allah. Benim, benim ana
Hı.
canı ne isterse onu yapardı.
Bak işte. Canım ister de yapamadığım iş, işler var.
Ha. Ya canım o yapamadığı da olurdu canım. E canı ne isterse şu olacak diye bir şey yok.
Benim anam çok elin işine giderdi. Aynı benim gibi. Çocuk çoğudu. En büyükleri ben idim.
Siz
Dokuz çocuğu vardı anamın. İkisi vefat etti. Şimdi biz yedi kardeşik. Yedi kardeşik. Üç kız, dört oğlanık. Fakir idik. Benim babam Konya'lardan hiç gelmezdi. Kız çiftçisi giderdi benim babam evvel. Yazın gelirdi. Böyle bahar kışlı, kışın giderdi. Kışın gelir, yazın giderdi. Öyle öyle altı ay altı ay. Kış çiftçisi dururdu. Bir ihtiyaç yüzmeye gelirdi. Vay, bizlerin için neler Konya sekilerinde yatardı yazar. Gelirdi bunumuzu, ekmeğimizi, gayetimizi alırdı. Haydi bu sefer de kış çiftçisi dururdu. Öyle kış çiftçisi derlerdi, bilir misin?
bilirim canım.
Her işi görürdük.
Hiç gelmezdi ki. Yaz, yaz çiftçisi ayrı.
Bahardan hayvanı hasıla bakarmış orada.
Dört beş ay yazın, dört beş ay yani senede boşu yok.
İşte altı ay yaz, altı ay kış. Çiftçi giderdi. Kışın hayvanı hasıla bakarmış. Evvel öyleymiş. Konya'ya gidilirmiş. Yaz gelince de ekin harmana dururmuş.
Kışın hayvana bakacaksın. Yazın da ekin harman hayvan var.
Ekin sularmış, harman, ekin.
Hiç boş duramazdın, durutmazlarmış.
Rahmetli babam Konya'da çok çalıştı.
Boş durutmazlarmış.
Allah mekanı cennet olsun. Allah bizden yana sorgu sual vermesin. Fakirliğinin günü geçti. Yedi tane çocuğu besleme kolay mı?
Ya ben kolay demiyorum. Zor, zor, zor.
Kolay mı? Babam kendi de
Yoksul oldun hele gelirin olmadı mı pek zor.
elli beş yaşında da öldü babam. Gençken öldü. Çalış çalış çalış. Bir tek oğlanmış. Bir evin bir oğluymuş. İşte fakirlermiş. O fakirlik ta sürdü gitti. Yine de bizlere iyi ekmek esbab bulmuş, yedirmiş, giydirmiş. Allah kemiğine nur olsun. Ondan sonra da anam da elin işine çok giderdi, ekmeklere giderdi. Ben de evde kızıdım, çoluk çocuğa ben bakardım.
İşte öyle böyle. Biz de sonuna geldik yolun.
Bir göz odanın içindeydi. Hepimiz öyleydik işte.
Ee, bir, bir göz odamız vardı.
Bir göz, bizim de aynı kız. Şura. Şu boğrumuzda ya bir tek oda işte ya duruyor diye. Şorayı sonradan aldı, saray aldım sandık.
Bir göz odamız vardı işte bizim de. Bir de bunda aralık vardı şöyle.
Ya.
Böyle böyle adamlar gitti.
Biz de gideceğiz. Yolun sonuna doğru geliyor.
Yolun sonu göründü.
Bizim rahmetli Kamil Ala öyle dedi. <laughs> Ne demiş kız? Bize de sıra geldi yavaş yavaş dedi.
Yavaş yavaş bize de sıra geliyor dedi. Bunun bu halası vardı hepsinin büyüğüydü hepsinin. Daha yavaş yavaş geliyor sırana buluştular. Allah,
Kaç gün o, o laftan üstünden <laughs> iki ay geçmeden o da öldü. Yavaş yavaş var mı bu ölümün?
Allah bir de hızlanması var.
Va, vaatın saatin geldi mi?
Allah yavaşı yok.
Va, yavaş yavaşmış o da daha.
Yavaş yavaş dedi bize de geliyor ölüm dedi.
Bizim şeye var gittiğimizde dedi kız onu.
Yani halan kocası ölmüş oraya gitti.
He, bizim enişte vefat ettiğinde.
Ee, orada. Allah rahmet eylesin. Ölmüşlerimize, gelmişlerimize, geçmişlerimize. Mekanları cennet olsun. Allah'ım sorgu sual vermesin. İşte ölünecek çare yok. Ben de yoruldum, bilim ağrıdı. Bu da bayağı işimiş.
Tabii canım.
Daha burada saat on bir on geçiyor. Daha benim her işim duruyor. Dün de görmedim. Özlemgil'e gittik. Torunun hem yaş günüymüş hem doğum günüymüş. Vallahi bunu da günah diyorlar. Bu yaşı, şeyi,
Aman günah diyor kim dini oraya?
ne bileyim ben işte yapıyorlar. Ne evvel bunlar yoğdu, yoğdu. Evvel kun diyorum ki Serpil'le Özlem'in evinde miydi Serpil'in mi? Ben çocuğumun yaş gününe kaç gün kaldı diyorum. Çocuğun kim dediler? Serpil'le Özlem. Ya Serkan dedim. Biz ne ya dediler.
<laughs> Lan sen.
Biz ne sen çocuğun değil mi?
Senin lafta zorlu kız vallahi. <laughs> Sen bir, bir çocuğun var senin.
Benim çocuğum gününe kaç gün kaldı dedim.
Kızların var.
Sen çocuğun kim dediler.
Sen, e, Serpil en büyük. Onun küçüğü Özlem. Onun küçüğü Serkan. Üç tane diyeceksin sen.
Benim çocuğum doğum gününe kaç gün kaldı demişim. Onda çocuğun kim kardeşimiz biz ne ya dedi Özlem.
İyi. Çok iyi laf konuşmuşsun.
Biz bilmiyor mu bizim yaş günümüz ne yok mu? Aman dedim sizi ben bilmiyorum ne zaman olduğunuzu dedim. Onu niye biliyorsun dediler.
<laughs>
Onu sonradan biliyorum işte dedim. Ama bir bayağı gülmüştüler. Ya, yaş gününe dedim, kaç gün kaldı benim çocuğum dedim.
Kızmasınlar da kabul etsinler.
Öyle deyince bir hoş oldu. <laughs> Senin çocuk kimdi? Ya evet bilmem, ben yaş gününü ne bilmem, doğum şeylerini bilmezdim. İnce adamlar doğduğu saati biliyor, olduğu zamanı biliyor. Serpil'i biliyorum. Gazeller süpürürdü, gazel süpürürdü eve. Gazel dediğim yavrum yaprak şey, kavakların gazeli. Yaprağı kaynanam vardı. Bahçeler de şurada yakın bize. Biz ondan çok süpürürdük tandıra yakmaya.
Ya bazlama ne yapmaya ne iyi oluyordu.
Çok güzel olurdu. Kaynanam süpürüyor, ben getiriyorum. Kaynanam yığıyor oralar böyle deste deste şey diyor. Ben koca harallarla getiriyorum. Serpil de üzerimde. İşte gazeller süpürgen oldun dedim mi gülüyorlar ona. O da ne zamanmış? onuncu ayın on beşiymiş. Onunki de belli. Ama Özlem'kini bilemiyorum. Seni bilemiyorum deyince iyice delirdi. Sen beni niye bilemiyorsun? Bilemiyorum yavrum dedim. İnce anaları biliyor hangi gün olduğunu. Ben ay günü pek bilemem de. Serkan da işte belli dedim. altıncı ayın yirmi beşi diyorum. Haziran mı oluyor?
Hmm.
Onu o kadar biliyorum. Bakarak etrafa ilk doğumunu gününü bilerek ben de o kadar kafamda kaldı. Ben çocuğun gününe kaç gün kaldı deyince işte yaş gününe görmedik bizler. Ne bileyim ben. Şimdikiler her şeyi, yaş günü, cinsiyet partisi var da var. Çoğu orada dün. Anası kızına, torununa bir şey demişmiş anneannesi. Koluna şöyle iki çeyrek herhalde bir taktı. İlk torun tabi. Elinde avucunda da olunca toruna gerekiyor. Büyük konusu komşusu işte gücünün gittiği adam para verdi. Konu komşu, büyükler, ebesi. Bizler neyse gücümüz niye gittiyse öyleymiş adet. Ve diş bulgur evvel dağılırdı, kaynatırdık, konuya komşuya büyük şeylere verilirdi ebeye dediye. Şimdi şeylere koyuyorlar şöyle, kaselere.
Kaselere de.
Yoksa su içtiğimiz bardaklara, tek bardaklarına. Ona koyuyorlar, herkese birer veriyorlar.
Öylece. Dün o işi gördük geldik. Kız yaşına gitti dün.
Bir yaşında mı ince?
Yaşına girdi.
Hmm.
Yani bitirdi. Dördüncü olmuş herhalde. Mayıs'ın dördüymüş.
Dün bir dün bitirdi yani, yaşına gitti ya.
He, yaşına bit, bitti dün. Yaşına girdi diyeceğim. Öylece. Ana, şunlar da iyice ağaçlanmış, adam eli de kesmiyor. Kartaşmış.
Vallahi videomuzu da sonlandıralım. Bak şu adamların kafasını fazla ağrıtmayalım.
Ağrıtmayalım canım. Ben ağrısın diyorum ama kafasını.
O yani videomuzu sonlandıralım.
Onların kafası ağrımasın. Neyse canlarım, burada videomuzu sonlandıralım. İnşallah ben bunu yurkana, haşlarkana yine denk gelir. Görüşürük. Hoşça kalın, dostça kalın, Anaoğul kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. İşte gösterdim sabah şeyini bunları. Allah sizden razı olsun. Bakıyorsanız da bakmıyorsanız da oradan haberim yok. Ben bilmem.
Bakıyorlar canım. İzlerler niye?
Allah sizden razı olsun. Buradan herkese kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Herkese.
Nutu'ya bakıyor mu?
Kucacı.
Nutu'ya kız. Bakıyor mu videomuza?
Bakar canım, niye bakmaz?
Ha.
Mutluya da yazık bir gitti.
Nutu'ya da
Ee, annesi öldü.
annesini kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
İyi kadındı.
Mekanı cennet. Garibanıydı ya işte, kimsesi yok ardında önünde diye.
Evet. Kulu verirdi bu.
Ha.
Hatice hadi. Allah razı olsun. İşte.
Hadi tanıdıklarımıza, tanımadıklarımıza, herkese kucak dolusu selamlar olsun.
Herkese.
Herkese ayrım gayrım yok.
Vallahi ben birçok biliyordum. Adlarını unuttum. Onlara
Valla bildiklerine sal canım, unuttuklarına da sal.
herkese, herkese.
Herkese.
Bana gelip de burada benimle tanışanlara adlarını al yine unuttum. Kafa var mı?
Vallahi bilmiyorum, biz bir bildiğimin Nut, Nutu'ya var.
Vallahi unutuyorum.
O da köylüm olur, akrabam olur. Onlara da kucak dolusu selamlar.
Herkese kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum canlarım.
Ha, herkese kucak dolusu selamlar.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Anaoğul kanalımızda kalın. Unutmayın like'larınızı da.
Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.